Ve muhteşem mücadele sonunda eski adı Vizyon Deri İpekçi Sezgin ama artık yeni ismi, yeni sponsoru Ar De Yapı'yla bugün yine galip gelmeyi başardı. Sahalara muhteşem bir dönüş Kahraman Hoca ve Bülent Hoca'dan. Bülent Kaptan, neler düşünüyorsun? Galibiyet geldi gene. Takım bu sene yine altı kupa mı?
İlk maçımız bizim bu. Yeni arkadaşlar. Herkes yeni arkadaşlarımız katıldı aramıza. Güzel maç oldu. Rakip arkadaşları da kutluyorum. Onlar da güzel bir maç çıkardılar. Keyifli bir maçtı. Bismillah dedik artık. İnşallah yavaş yavaş hatasız kusursuz bir <laughs> lig diliyorum kendi adıma.
Devamı gelecektir. Çok teşekkürler.
Hadi iyi akşamlar.
Sağ olun kaptanım. Kahraman Hocam. Bir sarı kartım var. Gene geçmedim bu maçı da ama ayağın kaydığı için sahanın, zeminin azizliğine uğradın. Neler düşünüyorsun? Maçı nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi sahanın en yaşlısı olarak böyle şeyler oluyor. Dediğim gibi Bülent arkadaşımızın dediği gibi ilk maçımız. Yeni katılacak arkadaşlarımız da var. Fair play içerisinde güzel bir turnuva diliyorum bütün takımlara. Başka bir şey demiyorum yani. Herkese başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler. Bundan sonraki maçlarınızda başarılar diyoruz Ar De Yapı takımına.
Çok teşekkürler.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
Çok sağ olun.